Ana.
Evet çocuklar. Evet çocuklar, şimdi mısır patlatacağız. Tamam mı Ayaz? Tamam mı Doğu?
Tamam.
Şimdi mısır patlatıyoruz. Çünkü çekil Doğu. Ayaz ödevinin hepsini yaptı. O yüzden mısırımızı koyuyoruz şimdi.
Baba. Baba.
Şimdi mısırımızı koyuyoruz arkadaşlar. Doğu da mısır patlatmayı çok seviyor. Doğu da Doğu tuz atacağız şimdi.
Anne ben mısır patlatmayı çok seviyorum.
Doğu sen tuz atmak ister misin? Doğu tuz atın.
Anne mısır patlatmayı çok seviyorum.
Ayaz da çok seviyor. Doğu dur. Hoppa! Doğu hep annesine yardım ediyor. Bitti mi? Biraz daha koyalım. Aferin Doğu'ya. Al kaşığı karıştır. Kaşığı al.
Yani
Karıştır. Aferin. Ayaz sen de karıştırmak ister misin anneciğim?
hayır.
Tamam sen karıştırmak ister misin?
Anne.
Doğu karıştır hadi.
Anne bak.
Ha. Ay köpek balığı ısırıyor beni bu arada. Köpek balığı beni karnımdan ısırıyor. Elimden ısırdı. Dur bir dakika dur.
Saatinde nasıl?
Saatimden ısırdı.
Anne.
Tamam al.
Anne.
Al sen karıştır. Sen karıştır. Sen karıştır tamam. Ama ağzını kapatacağız. Hadi kapat ağzını.
Ha, hayır, hayır.
Ağzını kapatacağız. Doğu hadi al kapat. Al bakalım. Kapat. Evet. Aferin. Küçük aşçı. Doğu küçük aşçı.
Ya, ya, ya.
Aferin. Aferin Doğu'ya çocuklar. Arkadaşlar Ayaz ödevinin hepsini aferin ya, değil mi?
Bitirdi.
Bitirdi benim oğlum.
Baba.
Ya aferin benim oğluma, hepsini annesini hiç üzmeden bitirdi arkadaşlar.
Ala, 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 ala.
Çocuklar kolalar nerede? Kovalar nerede? Kovaların bir tanesini buldum. Acaba diğeri nerede?
Ha, bu benim.
Bu senin kovan. Diğer kovamız nerede? Bulamıyorum onu ya.
Anne bana bak.
Diğer kovamız nerede acaba? Kovamızı bulamıyorum Doğu.
<laughs> Ye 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 ye.
Kovamız nerede?
Anne. Ye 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 ye.
Efendim? Kovamız nerede acaba?
Anne bana bak. Anne bana bak.
Evet kafana taktı. Aa kovamız çok yukarıda. Nasıl alacağız şimdi onu? Bakın arkadaşlar ta nerede? Durun ben buraya çıkıp alayım. Evet Doğu'nun kofası.
Do do.
Bakın Doğu'nun kovası.
<laughs>
<laughs> Bak bakalım Doğu arkadaşlara göster. <laughs> Çok yakıştı ya Doğu'ya bu şapka.
Hop.
Patlamaya başladı mı Doğu?
Abi, a.
Ayaz'a da çok yakıştı kovası. Ayaz'a da çok yakıştı. Fes gibi oldu aynı. Evet sana da çok yakıştı anneciğim.
Anne. Anne.
Efendim anne.
Sana sarılacağım.
Evet şimdi patlıyor mısırımız Arkadaşlar sesi duyuyor musunuz?
Evet. Du du.
Duydun mu?
Du.
Duymuş Doğu sesini.
Ayaz hangi sesi sevdin?
En çok ben mısır patlatma sesini sevdim. Sen?
Aha, ben Ayaz hangi harfi sevdin de?
Ayaz sen en çok hangi harfi seviyorsun?
Du du. Evet.
Rrrr.
Rusların nasıl şimşek?
Rus teyzenin R'sını seviyormuş Ayaz.
Şimşek hem de.
Şimşek Ayaz, Şimşek McQueen'in şimşeği.
Doğru.
Ay patlıyor Doğu.
Sesi duyuyor musun?
Patlıyor evet anneciğim patlıyor. Ay arkadaşlar nasıl patlıyor?
Bak bak.
Pat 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 pat.
Bak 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 bak.
Duydun mu sen?
Du du.
Duydun ha, sesini
Duydum.
Temiz.
duymuş Doğucuğum.
Temiz.
Doğucuğum sesini. Ayaz duyuyor musun?
Evet.
Evet.
Anne. Mis gibi kokuyor.
Ha?
Mis gibi kokuyor.
Evet arkadaşlar çok güzel kokmaya başladı. Hmm, harika kokuyor.
Hmm, harika kokuyor.
Harika, ne yiyorsun Doğu sen?
Du.
Tuz mu yiyor? <laughs> Nereden buldun tuzu?
Ben kuş. Ay ya. Ben kuş yemek istiyorum.
Patır patır patlıyor.
Anne. Anne bu saat.
Patır patır.
Ben.
Karna bak Doğu'nun. Karna bak Ayaz'ın. Mısırlar şimdi buraya girecek. Buraya girecek. Buraya girecek mısırlar.
Ben kuş yiyeceğim.
Kuş mu yiyecek?
Evet.
O zaman mısırları biz yiyeceğiz.
Hayır.
O zaman sen...
Şaka şaka.
Aa, bir dakika Doğu'cum, bir dakika, şarj aletini alalım. Kovalarımızla şimdi mısırlarımızı koyacağız. Evet, bakalım mı arkadaşlar mısırımız patlamış mı?
Dudu. Dudu.
Açıyorum, açıyorum. Aa, hala patlıyor, hala patlıyor.
Dudu. Ay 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 yine düşecek.
Ay, ay hayır patlama.
Düşecek, düşecek, düşecek.
Hayır patlama. Hadi getirin kovaları, getirin kovaları çocuklar. Getirin, durun durun durun. Doğu çekil çekil çekil, yapma anneciğim Doğu. Evet, önce Doğu'nun mısırını koyalım birazcık.
Hadi.
Tamam sen çekil Doğu, bırak. Elin yanmasın.
Baba.
Tamam dökülsün, onları toplayacağım ben.
Bana da. Aa, onları topla.
Evet. Tamam. Al bakalım Doğu, bu senin mısırın. Al bak, gösterin çocuklara, gösterin kameraya. Evet, bu senin mısırın. Alın tamam, toplayın hadi. Bunlar kalmasın. Çocuklar bu da Doğu'nun mısırı. Ay hala patlıyor ya burada. İnanamıyorum, hala mısır patlıyor ya.
Anne. Anne, anne düştü burada.
Hayır.
Az önce ben konumuş burayı çarptım.
Evet. Hadi bakalım Doğu, mısırı arkadaşlarına göster. Ya hadi bakalım. Şimdi Siz mısır yemeye gidin, tamam mı?
Keyif yaparım.
Evet, keyif yapın, tamam mı?
Tamam, futbol başladı.
Sen futbol mu izleyeceksin?
Evet.
Hangi takımın maçı var ya bugün?
Ee, e,
Avusturya Danimarka'nın maçı varmış galiba.
Avustralya, Danimarka.
Ortasıyla dönüyor.
Hangisini tutuyorsun sen?
Ee, şu, şu.
Danimarka mı? Evet.
Kırmızıları mı?
Victor Nelsson var.
Kırmızıları tutuyormuş Ayaz.
Cimbomlu ya. Çak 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 çak. Cimbomlu.
Doğu. Oo, Doğu da Maşa ile koca ayı keyfi yapıyor arkadaşlar, mısırıyla aldı. Ayaz da tabletini izleyecek. Ayaz sen ne oyun oynayacaksın?
O, hayır bir şey oynamayacağım. O bası izleyeceğim.
Oh! Otbots'u mu izleyeceksin sen de? Doğu da Maşa ile koca ayıyı izliyor arkadaşlar. Siz ne izliyorsunuz?
Ben alfabe, alfabe.
Alfabe şarkısını mı dinleyeceksin?
Evet bunu.
Tamam, sonra Henry Stickmin oynayacak mısın?
Evet.
Henry Stickmin Collection oyununu indirdik arkadaşlar biz.
Doğum günümde.
Henry Stickmin Collection oyununu çok seviyoruz.
Doğum günümde.
Evet, doğum gününde hem de Henry Stickmin Collection çok güzel bir oyun.
Bir de, bir de arabalar geldi.
Evet. Hadi bakalım o zaman arkadaşlara bay bay yapalım mı?
Bay bay. Bay bay.
Doğu bay bay yap.
Bay bay.
Bay bay. Biz biz mısır yiyeceğiz şu an.
Avustralya attı be. Ayaz.
Gel gel gel.
Ay gol oldu galiba.
Avustralya.
Avustralya attı.
Gol attı. Ayaz'ın tuttuğu takım gol attı arkadaşlar şu an.
Hayır.
Ah.
Ayaz'ın tuttuğu takım Danimarka.
Ayaz'ın tuttuğu takım gol yemiş. İnanmıyorum Ayaz. Senin tuttuğun takım gol yemiş ya şu an.
Bir sen kazandım.
Yok oğlum, ben ben de Victor Nelsson Galatasaraylıyım.
Neyse.
Ben de Danimarka.
Tamam, hadi o zaman biz şimdi keyif yapacağız arkadaşlar. Hoşça kalın. Ayaz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bildirimleri açmayı unutmayın.
Anne.